Merhaba arkadaşlar. Bugün video çekiyoruz. Roblox oynayacağız. Bak. Oynamamı istediğiniz oyunlar varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bugün Survivor Killer oynayacağız. Yani ben Killer'da bayağı geliştim. Bir şeyler yaptım. Bunların hepsini dün yapmadım bu arada ya da şimdi. Arkadaşlar biz birkaç gün önce bir tavuk var biliyorsunuz, enişten tavuk. Onun kuzusuyla aynı gün yaptık. Her videoda söylüyorumdur herhalde ya da her videoda olmasa da söylüyorumdur. Yani böyle şey olabilir. Biz onun aynı gün o bana bir şey 100 şınav çek sana 300 Robux vereyim dedi. Her elde bir 5 dakika dinlen dedi. Ben de yaptım. Ve 300 şınavı çektim. Sizler için. Belki oyunlarda bazı Robux'lu şeyleri de alabileceğim artık. Yani alamazsam da çok pahalıysa almam yani. Artık böyle üzülmeyeceğim. Nerede gittik biz ya? Oho. Benim çıkmam. Evet arkadaşlar, bir de benim yani belki kanalımın ismini Dinorex yapabilirim. Roblox videoları çok çektiğim için. İsterseniz PUBG videoları da çekebilirim. Oyuna bir kere bile oynamadım. Belki sizlerle bir video yapıp oynarım diye. Hiç bilmiyorum yani. Bir kere Kaan abim için yüklemiştim. Arkadaşlar zaten yandık ya. İlk baştan öldük. Oyunun başındayız bir de arkadaşlar. Daha yeni başladı. Hadi kurtar beni, kurtar. Onun peşinde. Ben şuradan sıvışayım. Şöyle.
Öleceğim diye düşündüm ama ölmedim. Çok iyi. Yani böyle bu tarz heyecanlı oyunların daha fazla gelmesini istiyorsanız oynayabilirsiniz. Yani yorumlara yazın abi, daha fazlası gelsin diye. Ve size bir şey söylemeyi unuttum. Winston Tavuk benim en yakın arkadaşım. Aynı binada oturuyoruz. Neredeyse kardeşim sayılır. Neredeyse değil. Şimdi burada sarı ev bulmalıyız. Oradaki ağacı çıktı. Oradaki ağaçtan çok iyi bir kaçma yeri biliyorum ben. Hep oradan kaçabiliyorum. Yoksa hep ölüyorum. Şaka şaka, bazen oraya çıkmadan da kazanabiliyor muyum da? Bazen yani çok az. Orası benim en iyi saklanma yerim. Bir yer vardı. Helpme'lere yardım etmeye çalışacağım. Ama tabii yani yanlarında katil yoksa, yok, katil içinde katil katil. Gördüm. Gördüm. Görmedi beni, görmedi. Görmedi. Yine görmedi. Ne oldu bu sefer? Görmedi. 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 Arkadaşlar çok iyi bakın. Görmedi katil. Bildiğiniz ağacın üstündeki beni baktı ve görmedi. Bakmadı aslında. Önünde bekliyordum. Korkudan o kadar çok ne yaptım? Yani öyle bir strese girdim ki. Hop şuradan atlayayım. Arkadaşlar şuradan atlayınca ne oluyor söyleyeyim mi? Bir yer var, oraya takılıyorsun. O yüzden ben hep düşüyorum. Oradan Bir de Mevlana gibi dönüyordu hep böyle. Tamam. Öyle böyle. Bir kere arabanın arkasına saklanmıştık mavi. Kaçmak için. Kaçmıştık tabii ama. Hadi kaçtık be. Gördüğünüz gibi kaçtık. Zor zor da kaçtık. Evet, kaçtık. Çok iyi. Direkt yapalım. Birinci hoppa. Bakın ne adam oyundan çıktı. Muhtemelen. Hop şöyle yapalım. Ekmeği yumurtası bıçak vereceğim. İyi bıçak artık. Arkadaşlar katillerimi göstereyim. Random var. DK. Bunu bir ile bir şeye girmiştim. O zaman almıştım. Bunu kendi paramla aldım. Level. Paramla aldım 500 TL biriktirip. Esra için bir kendi param. Bir tanesini Dide'den ayırdım. Ah. Oyuna başladığımızda aldığımız normal kart. Ama o yok ha. Onu sonradan verdi oyun. Level atlayınca veriyor. Onu. Ne kadar güçlü olduğunu herhalde çok güzel anlatmıştı. Ben şu an o kadar korkuyorum ki. Aslında o kadar çok korkmuyorum. Kazanabileceğimi düşünüyorum. Çünkü benim bir tane saklanma yerim var. Orada saklanacağım. Bulabilirsem. Evet, buralardaydı. Buradan gidiyoruz. Ya ne ara bozuldu ya? Ne ara bozuldu? Şöyle oynayacağım.
İnşallah bilmiyordur buraları. Yoksa yanarız. Ben yanarım doğrusu. Artık bu daha 4 dakika var ya. <clears throat> Bakalım kaçanlardan mı, ölenlerden mi olacağız? Merak ediyorum. Şimdi çok merak ediyorum ya. İlk defa gördüm bu katili bir daha. Oyundan önce satın alıp da gördüm de hiç katil olarak çıkmadı. Demek ki Samet dedikleri Samet Reis 34 mü acaba? Değildir. Denk gelemem ben öyle şeylere. Denk gelirsem zaten iyi olur. İzlediğim videoları çok var. Bütün videolarını izledim. Hem de 100 kere, 200 kere. Şaka şaka tabii. Çok izlemedim ama izledim yani. Görmedim. Keşke gösterebilseydim ya da yüzümü. Ne zaman göstereceğim merak ediyorum. Şu an söylemiştim. 50 abone oldum. Abone olmayı unutmayın. Like'ları yağdırın. Yani bana abone olan ve izleyen varsa arkadaşlarınıza da söylesin. Söylesin lütfen, abone olsun. Aa, tamamdır. Kaçtım. Budur. Budur bende. Bende. Söyleyeyim ben de. Çoktan aldım bile o alet toplamış. Hiç fark etmedim. Ampulümüzün de. Ampul işte ya. Değil mi arkadaşlar? Bizim Kaan abim var biliyorsunuz. Bazı videolarımda zombi atak oynadığımız video vardı onda. Söylemiştim onun kanalının ismini ki bilmiyorum da onda bir kanalı var. İzleyenler varsa onu da beni de like atsınlar kanalımda, abone olsunlar. Yani şu an 16 mı 19 mu kaç aboneydi hatırlamıyorum.
Yani bu arada 300 Robux'umu birkaç ay sonra verecek kardeşim. Gördüğünüz gibi kaçanlardan biri ben oldum. Arkadaşlar, bugünlük bay bay. Hepiniz izliyorsunuz beni. Lütfen izleyin. Eğer daha fazla böyle killer ya da başka oyunlar oynadığımı videoları istiyorsanız bu videoya bir daha küçük, daha az abonem olduğu için 50 like gel, 100 like gelirse ya da 50 like da olur da 50 like gelirse Free Admin oynayacağım. Ama çok da önemli değil. Sizin için gene oynuyorum. Siz yorumlara yazın oyna diye. Ben de oynayayım. Hepinize bay bay. Hoşçakalın.